Aslında ifadeler birbirine çok benziyor. Fakat sol tarafta bakın x, burası da x, yani birbirlerine eşitler. Burada ise 11 ve 12 var. Eşit değiller, bir fazla. Biz de birbirlerine benzetmeye çalışalım. Sağ tarafı sol tarafa benzetmeye çalışıyorum. 11 kere 1 11, bir daha 12 bölü 11'e eşit. Üssü 12. Bunu biz ters çevirirsek, yani 11 bölü 12 yaparsak üssü eksi 12 olur. 11 yerine 12 eksi 1 yazabilirim. İfadeyi 12 bölü 12 eksi 1 bölü 12 olarak yazabilirim. 12 bölü 12'den 1 gelecek. Eksi 1 bölü 12 gelecek. Şimdi bakın buradaki eksiyi ben buraya verebilirim. Yani bunu eksi 12 yaparım, burayı artı yaparım. Evet, şu an istediğim oldu. Bakın 1 artı 1, 1 artı 1, x, x, eksi 12, eksi 12, yani şunlar da birbirine eşit olmuş oldu. Bu da tabii ki x oluyor. O halde x eşittir eksi 12.